Günaydın arkadaşlar. Bugün birlikte arkadaşıma kahvaltıya gidiyoruz. Duştan çıktım. Hemen Skin 401'in nemlendiricisiyle güne başlıyorum. Cildimi güzelce nemlendirmeye ihtiyacım var çünkü kış geldi biliyorsunuz. Havalar soğudu. Benim cildim zaten kuru tipli bir cilt. Patom da buralarda dolaşıyor. Kış aylarında özellikle sık sık nemlendirmem gerekiyor. Bu nemlendiriciyi de gerçekten sevdim. Bir marka gönderisiydi bana bu. Kullanıyorum yani, gerçekten sevdim. Zaten sevmediğim hiçbir ürünü sizinle paylaşmam yani, merak etmeyin arkadaşlar. Mantıken bana iyi gelmeyen, cildime iyi gelmeyen bir ürünü size önermem hiç de doğru olmaz diye düşünüyorum. Cildimi güzelce nemlendirelim bir. Pato da tuvaletini yapmaya indi sabah babasıyla. Şimdi yanımda. Artık böyle biraz biraz daha çıkartıyorum onu. Çünkü sabah akşam böyle tuvalete oturduğu için artık, yani en azından biraz daha olsun oturduğu için, büyük tuvaletini falan dışarıda yaptığı için küçük tuvaletini de dışarıda yapıyor. O yüzden böyle hemen tuvaletini yapıp geldiği zaman diliminde, yani böyle bir saatlik dilim, bir saatlik dilimde çıkartıyorum odadan dışarı. Eğer ben odada vakit geçirmeyeceksem çıkartıyorum. Hiç tek kalmasını istemiyorum o yüzden. Artık ufak kaçırmalar olursa da yani halı yıkamaya verdim bir halımı falan öyle siliyorum, temizliyorum, halloluyor yani. Yalnız kalmasını istemiyorum. Hatta bugün arkadaşıma da götüreceğim. O da böyle çok köpekleri seven bir arkadaşım, dedi yapsa da problem etmem ben, getir dedi. Halısını falan kaldıracak, bir odada dururuz zaten diye düşündüm. Ciltteki yorgun görüntüyü nasıl atabiliriz? C vitaminli serumlar, parlaklık veren serumlar falan kullanabilirim aslında. Uykum da çok düzenli benim bu arada. Hani öyle geç uyumam, işte 1'lere 2'lere kadar bile duramam yani. Hani 2'yi 3'ü geçtim. Biz direkt Gökhan'la uyuruz böyle. Allah'ım nasıl oyun oynuyor orada. Uyuruz. Sabah da yani çok geç kalkmam. 9'lar, 10'lar falan. Bakalım onu da çözeceğiz. Cildim bayağı toparlandı gerçi. Yaptığım cilt bakımları işe yaradı. Bir de şu aydınlık görüntüye ulaşırsak tamam. Skin Food'un kapatıcısıyla kapatıyorum göz altlarımı. Pato bir şey buldu. Gözlüğümü buldu kesin. Nasıl gidiyor vlogmas videoları? Bayağı alıştım ben size ya. Böyle sürekli video çekmeye, editlemeye. Ne yapacağız? Aralık ayı bitince bayağı alıştık. Birbirimize bayağı bir alıştık. Gel. Bak. Bak dışarıya. Bir de tam şu bölgeler için bakın. Şu bölgeler için böyle güzel bir ürüne ihtiyacım var. Şuralara. Oraya böyle yeşil korektör falan aslında sürmek gerekiyor diye biliyorum ama.
Süngerle de bir geçiyorum üzerinden fırça izi kalmasın diye. MAC'in NC20 pudrasını geçiyorum. Reels da çekebilirdim aslında bu hazırlığımı ama. Değerimi bilin. Abone olun arkadaşlar. Her şeyi sizinle paylaşıyorum yani. Arabayla gidecektim bu arada. Bizim eski komşuma gidiyorum. Cansu bu arada. Videoları izleyenler biliyordur. Eski oturduğum siteye gideceğim. Yani arabayla gidecektim normalde ama şimdi Pato da olacağı için daha da ufak korkuyorum. Yan koltukta böyle düşer müşer ilgilenemem, bir yandan araba kullanıyor olacağım. O yüzden Gökhan dedi ki ben 2 dakika bırakırım. Ben dedim sen yoğunsan bak ben gideyim. Hani bir şekilde ayarlarım artık gibi. Vallahi şanslısın Pato. Şanslısın bak, baba hep seni düşünüyor. Yürütmüyor seni. Lafı mı olur? Dar ağacına koy beni, sözümü olur. Yedi düvele sor beni. Şu an o kadar tatlı duruyor ki. Bir kere aynı ya. Hayır Patocuğum. Pastel'in bu krem allıklarından süreceğim. Bu 41 numarasıymış. Çok güzel bu. Bakın dibini gördüm zaten yani artık. Böyle direkt elinizle şöyle Mara'nın kaş şekillendiricisiyle kaşlarımızda. Kaşlarımı aldırmam lazım bu arada, farkındayım. Ama biraz daha bekliyorum yılbaşına doğru. Yani yılbaşına kadar da değil de işte bugün 15 Aralık. Bu arada bugün abimin doğum günü. Abicim iyi ki doğdun. Buradan da söyleyeyim. Videolarımı izliyor mu bilmiyorum ama izliyordur bence. Bugün abimin doğum günü. İşte o konuya geleceğim. 15 Aralık ya, böyle hani bir 20'si gibi falan aldırayım en azından. Yani çünkü benim çok hızlı çıkıyor. Hemen şimdi aldıracağım mesela. Yılbaşına çıkacak. Yani bir daha da tekrar gitmek istemiyorum. Ben kuaföre de gitmiyorum burada. Kaş tasarımcısına gidiyorum. Özel böyle stüdyosu olan bir arkadaşım var. Sadece bu işle ilgilenen. Bakacağız artık. Ayarlayacağız. Abimin doğum günü bugün. İyi ki doğmuş canım abim. Gerçekten abi sahibi olmak, kardeş sahibi olmak çok güzel bir şey. Böyle sabah sohbetleri gibi oldu bu videoda biraz makyaj yaparken. Yanınızda kardeş sahipleri varsa yazsınlar. Hani birlikte aynı hayatı yaşadığınız.
Kardeşin varlığı gerçekten çok güzel. Çok iyi ki böyle bir abim var. Çok seviyorum. Tam bir yay burcu. Yay enerjisi var böyle. Merillo sürüyorum bu arada. Başına bir şey geldiğinde böyle ne kadar kavga etsen de atışsan da belki aynı evin içinde yaşarken ama hemen yardımına koşan kişidir yani kardeş. Zor gününde, iyi gününde paylaşan kişidir. O yüzden iyi ki var, iyi ki doğmuş, iyi ki benim abim olmuş. Ne yapardım? Onsuz çok canım sıkılırdı bence gerçekten. <laughs> Çocukluğumuzda falan böyle hep abim böyle değişik değişik şeyler bulurdu böyle. Bisikletimiz vardı böyle Esenkent'te falan otururken. Birlikte bisiklet sürerdik yokuş aşağı. Hayatı onunla öğrenmişim sanki bir. Bu arada şu hafif böyle far falan sürüyorum. Allıkları far olarak kullanıyorum falan. Benim make-up anlayışım biraz böyle ortaya <laughs> karışık yemek tarifi gibi. Hafif böyle geçiyorum. Banyoya gidelim. Saçlarımızı tarayalım, kurutalım. Sonra üzerimize ne giyeceğiz bakarız. Şimdi banyoya geldim. Saçlarımı tarayacağım, kurutacağım da. Pato da burada her zamanki gibi dibimde. Ben saçımı kuruturken korkacak. Gerçekten onu düşündüm. Odaya koysam da ağlayacak. Böyle karışık şeyler yaşıyoruz. Böyle karmaşık. Şu Elsevin yağından sürdüm. Ya saçım çok dökülüyor bu ara arkadaşlar. Var mıdır önerisi olan, mevsimsel mi acaba? Bir yandan da makine çalışıyor her zamanki gibi. Tak lafımı olur. Nar ağacına koy beni. O kadar hızlı bir şekilde hazırlanmaya çalışıyorum ki şu anda. Bir yandan onun çantasını hazırladım. Pato gel. Bugün yanlışlıkla Gökhan oldum. Gökhan'ın beresini taktım. Şu Gökhan'ın gri gömleğini giydim falan. Bu gri trikoyu giymiştim içime. Sonra baktım böyle bir uyumlu olacak gibi geldi. Güzel bir kombin yaptım. Saçlarım ıslak olduğu için şöyle güzelce kapatıyorum. Şimdi parfümümüzü sıkalım. Pato ile ilk misafirimiz. Bakalım nasıl geçecek. Şu sütten de sıkayım saçıma çıkmadan. Güzel kokar. Haydi çıkalım. Yoldayız. Gidiyoruz. Bugün kızımla gezmeye gidiyoruz. Çıktık arkadaşlar biz. Gökhan bırakıyor bizi. Değil mi? Değil mi kızım? Baba bırakıyor. Ne olacaktı baba olmasaydı, ne olacaktı? Söyle. Yürüyecek miydin bu kadar yolu? Yorgunluktan bayılırdı vallahi bu. <laughs> Yolun yarısında yere yatardı. Tembel bir hayvan bence Frenchler. Gidiyoruz. Orada tekrar açarım size. Bugün böyle güne birlikte başladık ya. Güzel başladık. Güzel başladık bugün güne, enerjik başladık. Çok değişik rüyalar gördüm ama ben ya dün gece. Garipti.
Şimdi gidelim, güzel bir kahvaltı yapalım. Bizim oradan simit de aldık. Kızıma da bakalım neleri karıştıracak teyzesinin evinin. Nereleri neler yapacak acaba? Onun oyuncağını da aldık.
Dün gece rüyamda bir ATM'den para çekerken yanlışlıkla ATM'nin kapağı açılıyor ve bütün böyle para haznesi önüme düşüyor.
Oo, gördün rüyaya bak.
İçindeki bütün dövizleri, bütün paraları alıyorum böyle ATM'nin içindeki.
Aldın mı?
Aldım.
Gerçek hayatta yapar mısın böyle bir şey peki?
ATM'nin içindeki bütün paraları aldım.
Yapar mısın gerçek hayatta böyle bir şey? Yapmazsın tabii.
Ne bileyim, <laughs> bilemem. Ya sonuçta ben açmadım yani.
Aşk.
Böyle para bir ya bir hata oluyor mesela, para haznesi böyle bir açıldı.
Tabii kendi düştü yani, yolda önüne çıkmış o.
ATM'nin içindeki bütün euroları, dövizleri falan aldım böyle rüyamda.
Aa.
İyi bir şeye mi işaret, kötü bir şeye mi işaret?
Arkadaşlar yorum yapın. Rüya yorumcuları var mı? Dövizler düşmüş kocamın önüne. Nedir bunun anlamı? Bence bereket yağacak sana aşkım. Bir yerden bir bereket gelecek sana. <laughs> Kıyam, benim rüyalarım o kadar alakasızlık senin rüyalarına para, döviz. Erkekler böyle.
Arkadaşlar.
Okey, değil mi? Çıkıyoruz.
Aynen çıkıyoruz. Aynen. Ne haber? Hoş geldin tekrardan.
Hoş buldum.
Hadi al.
<laughs> Teşekkür ederim.
Al Efsoş'um. Hiç şey yapma, çekinmeden yiyin.
Ay çok çekineceğiz.
Çok aşırı.
Evet, yemeyeceğiz biz. Utandık.
Gerçekten. Ben sadece yoruldum hani.
<laughs>
Sabah uyan.
İşte çocukla başka
Kaçta
Çanta
oluyor.
kalkıyor?
hazırla. 8'de uyanıyor. Gökhan indiriyor onu aşağıya dükkana.
Ha, ilk ondaysa tamam o zaman.
Yok, gece 10'da yatırıyoruz. Sabah 8'e kadar full uyuyor.
Hı hı. Maşallah.
Yani uykuyu biliyor.
<laughs> Bizde bile yok o. <laughs> Çok güzel.
Biz çünkü erken uyuyan bir çiftiz hani Gökhan'la da. Biz tavuk gibi uyuyoruz yani 10'da.
Evet.
Dışarı çıkmayacaksak, plan yoksa evdeyken uyuyoruz.
Hı hı.
Biz de uyuyor sabaha kadar. Şeyi yok yani.
İyi güzel.
O oyunu çok seviyorum. Hiç eğitim vermeden kendiliğinden olan bir şey yani bu.
Kendi.
Nerede?
Evet. Oturuyor şu an.
O yoruldu, bitti onun enerji.
Tamam işte aynen bir sevdirdi kendine.
Heyecanlandı bir de çok.
Aynen.
Evet, o zaten oyun.
Şeker. Gel buraya gel.
Arkadaşlar biz kahvaltıya başladık bu arada. Böyle soframız, kızlar da burada.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Buraya ne zaman gelsem anılarım depreşiyor arkadaşlar.
<laughs>
Şu kapılar falan bizim eski ev biliyorsunuz.
Ya evet. Aynen yemesin.
Şey midir? Yeme pato.
<laughs> Yeme anladı hemen.
<laughs> Yoruldum arkadaşlar gerçekten. Neyse şimdi bir çay falan içeceğim. Saçım başım dağıldı. Yine tekrardan görüşürüz. Buradayız bugün. Pato'yu da göstereyim size. Şöyle bir yer yaptık ona. Bakın şöyle. Tuvaletini falan oraya yaptı ama pede yaptı.
Kendisi de burada. Burada.
Doğru.
Böyleyiz arkadaşlar. Bu ne kız? Cansu. Aa, zeytin kurutuyor.
Zeytin zeytin.
Vay be, ne hamarat kızsın.
Aygül yapacak ben yapacağım.
<laughs> Sen de toprak ye.
O bana sadece kurut dedi.
Sen de toprak yemiyorsun.
Evet, kurumasın hep.
Kurumasın
Yani Murat da normalde bulaşık...
Faslına geçtik arkadaşlar.
Hazır mısın Pato?
Bardağın tatlılığı peki.
Hazır mısın? Otur. Otur gel gel gel.
Tutamadım.
Hayır o kadar da değil ha.
Cansu, Cansu.
Mısın? Hadi.
Oyun saati.
Otur. Otur. Koş. Koş. Kaynattı beni. Otur. Seni var ya seni. O götünü götünü yerim.
Bütün gün vakit geçiyor cidden bununla.
O götünü götünü yerim seni.
Hiç sıkılmıyorsun.
İşte çocuk gibi şey istiyor,
Peki
Evet, ilgi.
oyun istiyor. Onlar da istiyor ya böyle.
Evet.
evimin düzeni bozulmasın diye çocuk istemeyip köpekle evin şeklinin değişmesi.
Evet.
<laughs>
Köpek olsa şey yapmazsın mesela.
Hiç umurumda olmaz ki.
Gamze 2-3 gün sana bıraksın, sen daha böyle evinin düzenini oturtursun.
Takılmazsın. Bir deneyimle halısız malısız.
Evet.
Sürekli de olmaz ki halısız.
Ben halısız yapamam. Halıya alışması lazım.
E bak hemen fark etmiyor mu? Bence fark ediyor yani halı.
Bomboş geliyor değil mi?
Evet, halı ve perde bence çok önemli.
Evet.
Pato bu nefes nefes yoruldum. Uykun gelmedi mi?
Geldi de. Ve biz eve geldik. Pato şimdi odasında, onu odasına koydum. Bayağı bir yoruldu bu arada. Uyuyacak artık. Şimdi ben de onun odasına geçeceğim. Edit yapacağım. <laughs> Saçım başım bayağı bir dağıldı. Yağmur yağıyordu. O yüzden birazcık ıslandık patişkomla. Şimdi odaya geçiyorum. Pato'nun odasına bu videoyu editleyeceğim. Böyle güzel bir video oldu. Arkadaşımın evinde kahvaltıya gittiğimiz, birlikte vakit geçirdiğimiz güzel bir gün oldu. Arkadaşlarımla da özlemişim. Umarım severek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.